Arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Saliha teyzeyle birlikteyiz. Bugün böyle girdik. Maşallahsı var. Saliha teyze merhaba.
Merhaba.
Maşallah var. Bunları nereye üretiyorsun böyle? Ne yapıyorsun böyle? Seri üretime girmişsin.
Gönen'de satıyorum.
Yarın salı pazarında.
Pazarda ya.
Bunların adı neydi?
Sütlü hamur.
Sütlü hamur.
Sütlü hamur. Erişte yapıyorum.
Erişte yapıyorsun.
Tarhana.
Tarhana başka.
Hepsi var.
Bak oraya bak. Kamera bizi çekiyor şu an.
Ne ararsan var.
Ne ararsan var.
Ya.
Yaşımız kaç?
Yaşımız 64.
Maşallah. Bunu böyle kaç yıldan beri yapıyorsun bu şekilde?
15 yıldır yapıyorum.
15 yıldan beri yapıyorsun. Vallahi hemen yanında da sacı var.
Ya.
Orada hemen üstünde burada yaptığını orada pişiriyorsun.
Pişiyor orada.
Bunlar
Onlar kaldı işte.
Bunların adı neydi? Böyle Sütlü hamur, yani şöyle yumak yumak yapınca ne oluyordu bunlar?
Sütlü hamur. Beze.
Beze. Yani beze hamuru şu an. Beze hamuru değil mi?
Burada bak 10 tane birden açıyorum. Bir daha bunları Büyütüyorum bir daha onları.
10 tane birden açabiliyorsun. Pekala bunların bir tanesini kaç, yani pazarda kaç adetini kaç adete satıyorsun?
Bir buçuk, 5 tanesi 7,5.
5 tanesi 7,5 liraya satıyorsun.
Ucuz ama ne yapalım? Bereket versin.
Kurtarıyor diyorsun.
Beni kurtardım yeter.
Yani evin genel ihtiyaçları çıkıyor.
Kendi ihtiyacım, evin ihtiyacını dede karşılıyor.
Dede karşılıyor. Dede kaç yaşında?
Ben kendi için, dede de 78 yaşında, 79 yaşında.
78-79 yaşında dede.
O 41'li. Benden 8 yaş büyük.
41'li. Senden 48 yaş büyük.
Ya. O maşallah seri oduna gitti, odun getirme.
Oduna gitti.
Ya.
İyi maşallah. Böyle bugün yolumuzun kenarına denk geldi. Saliha teyzeyi aradım. Dedi ki benim evim dedi hemen yolun kenarında dedi. Gelin dedi, biz girdik. Acaba dedik yanlış mı geldik? Bizim sesimizden bizim gelebileceğimizi tahmin edip buradayım buradayım dedi. Çok kendileri çok samimi. Hangi köyden?
Hamamlı'dan ben kendim.
Ama bizim ne dedemiz ninemiz Gerdeme'ye dayanıyor dedin.
Gerdemeliyim de annem Gerdeme'den Koçlar'a gelin gitmiş. Koçlar'dan da babam Hamamlı'ya kalkmış. Ben Hamamlı doğumluyum.
Hamamlı doğumlu. Gerdeme'den kimlerden?
İsmail Ateş'in torunu.
İsmail Ateş'in torunu. Ben tabii bilmem yaş olarak da. Oradan anne Koçlar'a.
Mehmet'i bilirsin, Mehmet dayım bilirsin, Kadir dayım, Hasan'ı bilirsin, Hüseyin'i bilirsin.
Hasan Aşık mı? Hüseyin Aşık.
Aşık değil onlar, Ateş.
Değil. Ateş, ben bilmiyorum onları.
İzmir'de duruyor onlar.
İzmir'de duruyorlar. Ben de Gerdeme'den, benim baba da Gerdeme'den. Avaşar'a hiç güversi gitme.
Orada bizim Hasan Aşık var, Hüseyin Aşık var, Tahsin var. Onlar benim amcalarım oluyor.
Duyuyorum adlarını ama kendiler görmüşlüğüm yok.
Evet, aynı köydeniz. Aynı köyden çıktık. Tesadüfen girdik.
Ya.
Aynı köyden çıktık. Böyle hısım akraba çıkacağız biraz daha zorlarsak. Oradan Saliha teyzenin annesi Koçlar'a, Manyas Koçlar'a gelin gidiyor. Oradan da kendisi Hamamlı'ya.
Ya. Hamamlı'ya geldiler. Orada doğduk, büyüdük işte bir daha.
Hamamlı'ya geldiler. Oradan da Gökçesu Osman Pazar'a gelin geliyor.
Hı hı.
Doğru bir tutturdun değil mi?
Hı hı.
Orada bak hemen saçımızın üstüne koyuyor Saliha teyzem.
Hepsi oturduğum yerde.
Ama onu biraz deldik ya.
O yırtılıyor onlar. Çok açı ince olsun diye açıyorum ya. Fark etmiyor onlar.
Şey ya, fazla ince açma o zaman, normal aç.
O zaman da kalın oluyor. İstemiyorlar kalın. Hepsi yırtılmaz onlar.
He.
Kimisi yırtılıyor işte öyle.
Yani arada oluyor diyorsun.
Hı hı.
Buradan bizi izleyen ne demek istersin?
İzleyenlere, herkese tavsiye ederim çalışmayı.
Çalışmayı değil mi?
Ya.
Yani yaşım 64.
Bacaklar tutmuyor ama belden yukarısı tutuyor, çalışıyorum.
Evet.
İğne oyanın daniskasını yaparım.
İğne oyasının daniskasını yaparız.
Ya.
Evet.
Her şeyi yapmaya uğraşırım. Doğdum doğası çalışıyorum ben.
Çoluk çombalak var mı?
Var.
Kaç tane?
2 tane. Bir kız bir oğlan, bir Yalçın var, bir de kızım var işte.
Hepsi yuvadan uçtu ama.
Uçtu uçtu, kimse kalmadı.
Evet.
Herkes kendi evinde, kendi yerinde.
Evet. Tamam, şimdi ne yapacağız onu? Böyle katlıyoruz. Buraya koyacağız değil mi böyle?
Bak diyor buraya.
Şöyle koyalım.
Bunları paketliyorum bir daha.
Poşetliyorsun.
Poşetliyorum.
Yarın pazarda.
Pazarda kısmetse.
Kaçıncı peron?
6. peronda.
6. peronda. Neredesin? Başlardadır muhtemelen.
Çeşmenin önünde başında 1 metre yerimiz var orada işte. Ya uğraşmak oğlum, uğraşacaksın, mecbursun. Çoluğa çocuğa ihtiyaç olmamak için herkes çoluğuna çocuğuna kendini idare ediyor.
Evet. Emeklilik yok herhalde.
Emekliliğimiz var, bak benim yok.
Senin var mı? Eşinin var, dedenin var.
Eşimin var, dedemin var. Benim yok.
Geçinebiliyorsunuz.
Yeter, bereket versin. Bu da olmasa daha bozukmuş.
Evet.
Ya.
Sevgili izleyicilerim, böyle güzel bir anı oldu.
Sen hangi kanalda çalışıyorsun?
Saliha teyzeyle. Kanal değil, YouTube kanalımız var.
Ha. Ha.
Oraya da atıyorum.
Hı hı.
Orada da böyle izleyicilerimiz zevkle izliyorlar. Çünkü böyle köy hayatına hasret olan izleyicilerimiz var. Onlara da bir nebze böyle hasretliklerini gidermiş oluyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Sonra bir el salla da kameraya görsünler. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun, var olun.